Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımızın ilk on saniyesinde görmüş olduğunuz aydınlatma metinleri ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuzu hemen şimdi durdurabilir arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ee, hangi senetlerimize bakacağız arkadaşlar? Türk Telekom, Turkcell ve Ereğli Demirçelik'e bakacağız. T T Com'la videomuza başlayalım. Türk Telekom, hemen ben şu arkayı bir <laughs> düzelteyim arkadaşlar. Daha demin hani siyahla yapmıştım çoğunu, ondan kaynaklı olarak şey yaptım. Şöyle siyaha dönüştüreyim ben bunu. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda senet e, neler yapmış? Alıcı bulduğu bir nokta, bence burası güzel bir destek noktası olmuş şu an Türk Telekom için, yani öyle görünüyor. sekiz kaçmış? yirmi sekiz. Bakın arkadaşlar, sekiz yirmi sekiz güzel bir destek noktası. Yıl içerisinde iki kere test etmiş. Hatta şöyle baktığımızda şurada da bir test etme var. <clears throat> Burada da bir test etmesi kaçtan? sekiz yirmi sekiz, sekiz otuz. Yani burası bence güzel bir destek noktası Türk Telekom için. Ee, şu an direnç görevi gören sekiz elli yedi var arkadaşlar. sekiz elli sekiz var. Ee, onun dışında yukarı yönlü hareketlerde sekiz seksen birlere doğru bir hareket görebiliriz. Yani ben şunları da sileyim arkadaşlar şimdi istiyorsanız, ama sonrasında da silebilirim. Aşağı yönlü arkadaşlar şu anda bu desteğin kırılmasıyla kendimizi sekiz liralarda bulmamız muhtemel bir nokta. Benim için bir destek de burasıydı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda destek görevi görür mü? Evet, destek görevi görebilir bence. Veya şurası da görebilir. sekiz sıfır sekiz. Bu noktada bir destek görevi görebilir açıkçası. Şöyle baktığımda evet, bir destek görevi görebilir. Yani şu noktası da güzel bir destek. Böyle en dip desteği de burası görünüyor arkadaşlar. Daha da aşağılarda nerelere kadar gidebilir? Ona da bakalım. Ee, şöyle baktığımızda altı liralara doğru bir geri çekilme olabilir. Ee, geniş bazlı baktığımızda evet altı liralar buralara doğru bir geri çekilme, altı yetmiş bir altı elli altı bandına bir geri çekilme görebiliriz. Ama buralara bayağı zor ihtimal, yani düşük bir ihtimal buralara kadar düşmesi. Şu anda takip edeceğimiz bantlar sekiz yirmi sekiz ve sekiz sıfır sekiz yukarı yönlü. Ee, aşağı yönlü bantlarda da arkadaşlar nereleri takip et, e, pardon aşağı yönlü bunları takip edeceğiz. Yukarı yönlü de nereleri takip edeceğiz? Yukarı yönlü sekiz seksen iki bandını takip edeceğiz. Hemen şunu ben sileyim. Öteki sarımızı silelim. sekiz seksen iki yukarı yönlü birinci takip edeceğimiz band. <clears throat> Onun dışında şöyle baktığımızda sekiz elli sekiz diğer bandımız arkadaşlar. Yukarı yönlü diğer hareketlerde de sekiz elli sekiz bantlarını takip edeceğiz.
Şöyle bunu da mavi yapalım. Hatta mavi değil. Lacivert yapalım. Evet. Hayır lan. Kırmızı yapalım. Şöyle kırmızı yapalım. Şunu da kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar, sekiz seksen iki ve sekiz elli sekiz bantlarını yukarı yönde, aşağı yönde sekiz yirmi sekiz, sekiz sıfır sekiz bantları güzel bir destek bandıdır. Benim görüşüm bu yöndedir arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda evet, bugün denedi bu noktayı. sekiz sıfır sekiz, sekiz yirmi sekizi güzel bir hareket. Belki elli günlük hareketli ortalamasını, belki şu an yedi elli dörtten geçen elli iki yüz günlük hareketli ortalamasını da test edebilir arkadaşlar. Buralara doğru satımların gelmesi muhtemel. Turkcell'le devam edelim arkadaşlar. Turkcell'de ne oldu? Ee, güzel bir bant olan on otuz altı. Bunları da sabah çizdim arkadaşlar. Kendi kendim şey yaparken, ne onun adı? Kendim yeni varantlarımı ararken Turkcell'de özellikle e, bu destek bantlarını çizmiştim. Bu destek bantlarından al girdim ikisinden de. Ee, bu destek bantlarından girdiğim alla hareketlerimi yaptım. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde nerelere bekliyoruz arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketlerde nerelere doğru gidebiliriz? Şöyle baktığımızda e, şu nokta birazcık güzel duruyor. on yedi otuz beşlere doğru bir hareketler görebiliriz arkadaşlar. E, on yedi otuz beşlerin dışında şöyle baktığımızda şu noktası on yedi sıfır sekiz güzel bir direnç. E, şöyle baktığımızda da şu nokta on altı yetmiş sekizde güzel üç tane direncimiz. Yani artık şu kanalları siliyorum arkadaşlar. Bu kanallara geçmesi birazcık zor bir ihtimal olmaya başladı artık. Şu anda bu noktalara doğru hareketlerin olmasını beklemiyorum açıkçası. Ee, şu kanallarımızı silelim hepsini. Bu noktalara geleceğini pek düşünmüyorum. Nereydi ki buraya? Dur bunu C T R L Z yapalım. on altı kırk bir. Evet arkadaşlar, şu anda on altı kırk birlere doğru bir geri çekilme bekliyorum ve on altı otuz altılara doğru bir geri çekilme bekliyorum. Buralara olan geri çekilmelerden tepki hareketlerini gördük zaten. Şöyle baktığımızda yirmi iki günlük hareketli ortalamasının üzerinde kapattı. elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattı. Buralardan birazcık daha uzaklaşmasını bekliyorum açıkçası. Ben Turkcell'de yukarı yönlü hareketlerin devamlılığının gelebileceğini düşünüyorum. Yani Turkcell gibi kaliteli bir şirkette böyle bir e, şeyin olması, yani olmaması gibi bir ihtimal yok. Şöyle baktığımızda zaten hani zamanında on yedi seksenleri görmüş. Yani şöyle baktığımızda da bir yükseliş trendi oluşturalım dersek de bu birazcık büyük bir trend olabilir. Şöyle bir yükseliş trendimiz var arkadaşlar. Şu bir saniye. Şunu şöyle ayarlayalım. Şunu şöyle ayarlayalım.
Yani ortalama bazda baktığımızda böyle bu yönlü, bu yükseliş trendinde bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Bu harekette nereye kadar gidebilir? Hani <clears throat> şey olarak artık bu son kırdığı nokta, son kırdığı nokta on yedi seksen iki, on yedi seksen yediymiş. Ee, yıl içerisinde hani en yüksek gördüğü nokta burasıymış. Buranın da artık kırılmasıyla beraber kendimize şu noktaya doğru, yani şu yeşil banda doğru bir hareket görebiliriz. Yeşil banda doğru hareketlerimiz olabilir. Yani yeni deneyeceği noktalar on yedi seksen, on yedi, on sekiz seksen gibi noktalar olabilir. on dokuz liralar olabilir ki mesela benim hedefim o yönde bu senet için. Ancak hani birazcık daha zamanı var gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi Ereğli Demirçelik'e geçelim. Destek dirençlerimizi söyledim. Ereğli Demirçelik'e geçelim arkadaşlar. Ereğli Demirçelik bakın kanalımızın altına sarktı. Altında kapattı. Şimdi şöyle bir şunları da silelim arkadaşlar. Bu kanallarımızın dışında ben artık hani şunu da kullanabildiğim için şey yapıyorum. Hani şunu kullanmak daha çok işime geliyor açıkçası. Arkadaşlar satıcı bulduğu en güzel noktalardan biri şurası. on altı otuz. Sonra satıcı bulduğu nokta şurası. Alıcı bulduğu nokta şurası. Birinci noktamız. Yani bunları çiziyorum ben, e, sizler için. Burası. Ee, onun dışında başka. Yani bir de burayı deneyebiliriz açıkçası. Yok. Şurası da güzel. Evet. Arkadaşlar şimdi destek ve dirençlerimize bakalım. Destek ve dirençlerimiz on altı yetmiş bir güzel bir destek. Pardon, on dört yetmiş bir güzel bir destek. on dört yetmiş birden hareketlerimiz olursa nerelere doğru hareketlerimiz olabilir? Onlara bakalım. on altı otuz ve on altı, on beş otuz yedilere doğru bir hareketler olması muhtemel Ereğli Demirçelik için. Burada artık bir kar satışları geldi. Ee, ancak hani buralara doğru bir hareket olabilir. Buradan bir tepki almış mı? Evet, buradan bir tepki almış bugün. on dört yetmiş birden. Belki on dört on bire doğru bir satış daha gelebilir arkadaşlar. Birazcık daha satış gelebilir. Yani şuralara doğru. Buraların da kırılmasıyla beraber yani yüksek ihtimal bu bandı, yani on üç elli beşi, e, şeyi on üç elli beş dediğim bu, e, elli günlük hareketli ortalamasını bir destek kabul edebilir. Veya alttaki on üç otuz yediden bir tepki hareketi görebiliriz arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler olursa da on beş otuz yedi ve on altı otuz bantlarına doğru hareketlerin olması muhtemel olarak görüyorum ben. Yani arkadaşlar onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok Ereğli Demirçelik için. Bu noktaları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.